Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 19.837 seviyelerindeyiz ve Bitcoin'de yatay hareket devam ediyor arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'de biliyorsunuz ilk başladığımız nokta 26 Ağustos tarihinden sonra düşüşten sonra Bitcoin'de 19.500 ila 20.500 arasında hareketler devam ediyordu. 1000 dolarlık bir fark vardı aşağı yukarı ama şu an için baktığımız zaman 19.650-19.600 seviyeleri, yukarıda ise 20.000 dolar seviyeleri, artık makas fiyat aralığı dar bir banta sıkışmaya devam ediyor. Ne zaman Bitcoin'de dar bir bantta fiyat aralığı devam ediyorsa veya herhangi bir enstrümanda bu önümüzdeki süreçte sert bir hareketin geleceğini gösterir arkadaşlar. Onun için dikkat etmek gerekir. Bu sert hareket tabii ki yukarı yönlü de olabilir, aşağı yönlü de olabilir ama şu an için Bitcoin'in görüntüsü negatif arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Tabii ki yukarı yönlü olması olumlu ama biliyorsunuz birçok kişi şu an için kenarda stabil coinler biliyorsunuz Tether tarafında veya USDT, BUS taraflarında insanlar bekliyorlar Bitcoin'in daha çok geri çekilip Bitcoin almaları. Çünkü şöyle, yani analizden ziyade şunu söylemek istiyorum bugün. Özellikle 2017'de Bitcoin 20.000 dolar seviyelerini gördükten sonra, 19.800 seviyelerini gördükten sonra Bitcoin sert bir geri çekilme yaşadı <clears throat> ve Bitcoin biliyorsunuz 3000 dolar seviyelerine kadar düştü. Ve o süreçte bende Ethereum vardı. Bunu daha önce de sizlere bahsetmiştim. 1200 dolarda civarından aldığım Ethereum'larım 80 dolar seviyesine düşmüştü. Yani onda bir, yani %93, %94, hatta %95, yani hesaplayın %93-94 seviyesi arkadaşlar. Düşünün 1000 dolar paranız varsa, çünkü 12 Ethereum'um vardı arkadaşlar ve 12 Ethereum karşılığında <clears throat> hesabımda 960 dolar para kalmıştı. Düşünün yani 14-15 bin dolar paranız var, hesabınız var orada. 15 bin dolar seviyesinden paranız nereye düşmüş arkadaşlar? 960 dolara düşmüş. Ekrana bakmak bile istemiyorsunuz. Onun için şöyle bir durum söz konusu. O zaman da bu söylemlerin aynısı vardı. Kripto artık bitti. Kripto tarih olacak. Zaten sanal, merkeziyetsiz, güvensiz bir ortam çok fazla yükselmişti. Artık herkes gördü cezasını, şu bu, herkes küfredene bakarsınız, Allah belasını versin diyene bakarsınız. Her türlü söylem vardı ve tabii ki birçok kişi zararını sattı arkadaşlar. Ben de satabilirdim. Yani en azından 960 dolar param kaldı, onu bari harcayalım diyebilirdik. Ama şöyle bir durum vardı. Çünkü Bitcoin, özellikle kripto 100 yılın icadı arkadaşlar. Bunu tabii ki araştırabilirsiniz. Çok fazla konuya girmek istemiyorum. Kriptolara oluşan güvensiz ortam aynen bu şekildeydi. Şu an oluşan gündemdeki ortam gibiydi. Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? 3000 dolar seviyesinden 69.000 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve inanılmaz bir yükseliş kısa bir zaman içerisinde. Ve şunu söyleyelim arkadaşlar. Bitcoin eğer ki yeni zirvelere gidecekse bu herkesi götürmeyecektir. Yani herkes yeni zirveleri görmeyecektir. Çünkü insanları bıktıracaklardır. Bugün ayakta kalan insanlar Bitcoin'in zirvesini görecektir veya altcoin'lerin zirvesini görecektir arkadaşlar. Onun için sabırlı olanlar kazanacaktır. Sakın ha şöyle bir şey düşünmeyin. Tabii ki bu parası tamamıyla sizin, beni ilgilendirmiyor çok ama buradan yaşadığım için sizlere bunu anlatıyorum. Ve kesinlikle ve kesinlikle şunu söylüyorum arkadaşlar. <clears throat> Sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Eğer sabırlı değilsek maalesef psikolojimize yenilirsek maalesef maalesef bu piyasadan birçok kişinin olduğu gibi zararla ayrılırsınız. Tabii ki tercih herkesin, kimsenin parasını yönetme gibi bir durumu söz konusu değil. Ben 2017'deki süreci bu şekilde anlattım size. 2017'deki sürecin, 2018'deki sürecin, 2019'daki sürecin aynısını yaşıyoruz arkadaşlar ve Bitcoin önümüzdeki 2 yıl, belki 3 yıl arkadaşlar, bunu bilemiyoruz ama tabii ki ben 2024, 2023'ün Haziran'ı ve hatta 2024'ün Ocağı da diyebiliriz. Bundan sonra hareketine başlayacağını düşünüyorum Bitcoin'de ve bugün yatırım yapanlar o gün ciddi manada zengin olacaklardır arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. Çünkü 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira gibi bir parayı altcoin'e, Matic'tir, birçok altcoin'e yatıran insanlar ciddi manada beklemiş olsalardı ciddi manada para kazanacaklardı. Tabii ki bizim de beklediğimiz coin'ler vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ethereum'da ciddi manada bekledik. Zararımızı bekledik ama diğer tarafta beklediğimiz altcoin'lerde, Bitcoin'de vardı arkadaşlar. Onun için sabırlı olmak lazım. Fazla da sözü uzatmayalım arkadaşlar. Dilim döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ve Bitcoin'deki şu an için durum bu şekilde arkadaşlar. Bakın grafik bu şekilde ve grafikteki sıkışma devam ediyor. Yukarı yönlü, yani burada bizim öncelikle yükselişin olabilmesi için bu bölgeyi kırdık. Kırdıktan sonra bu şekilde hareketler yapması gerekiyor. Aşağı yönlü bir kırılım olursa, bakın buradaki destek hattı kırılırsa kısa vade pozisyonlarınızdan kaçın arkadaşlar. Kırıldı, geldi, onaya geldi, bu şekilde hareket etti. O zaman ciddi manada geri çekilme devam edecektir. USD dominans tarafında biliyorsunuz düşen trend kırıldıktan sonra yükseliş, düzeltme, yükseliş ve şu an için düzeltme evresinde. Tabii ki burada 6.82 ve 7.08 seviyeleri var. Bu her iki seviye bizim için önemli. 6.82 seviyesinin kırılması aşağı yönlü tabii ki Bitcoin'e olumlu yansıyacaktır. Yukarı yönlü kırılması olumsuz yansıyacaktır. Ama şu an için yükselen bir trend var arkadaşlar. Geri çekilir mi bilemiyoruz ama Uzun süredir devam eden bir düşen trend. Ne zaman arkadaşlar? En son 19 Haziran'dan itibaren düşen bir trend ve bu trend kırıldı. Şu an için yükselen trend başladı. Yükselen trendde tabii ki düzeltmeler mutlaka olacaktır. Şu an için bu düzeltmenin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte USD dominans tabii ki yukarı yönlü devam edecektir. Peki Ethereum tarafında nedir durum? Ethereum biliyorsunuz bir süredir nereyi takip ediyor arkadaşlar? Hemen şunu kapatalım mıknatısı. Bakın şurada 1598 dolar seviyesinde bir direnç noktamız var. Ve burada baktığımız zaman şöyle arkadaşlar bir flama formasyonu var. Ve bu önemli bir formasyon. Bakın şu şekilde aldığımız zaman ve bu şekilde birleştirin. Şuraya da bir direk attığınız zaman gördüğünüz gibi bir boğa flaması var arkadaşlar. Bir boğa formasyonu var. Tabii ki bu formasyonun aktif hale gelebilmesi için, yani yükselişin devam etmesi için 1598 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Eğer kapanışlar görürsek ne olur arkadaşlar? Hemen bundan bahsedelim. Bakın yaklaşık olarak burası arkadaşlar aldığımız zaman nereye gider? 1785 dolar seviyelerine. Tabii ki Ethereum bu seviyelere doğru yükseliş gelir ise o zaman altcoin'lerde de bir fiyat hareketliliği olacaktır. O zaman Bitcoin'de bir süre daha yatay hareket olabilir mi? Olabilir. Dediğimiz gibi dar bir bantta devam ediyor. Ama Ethereum tarafta şu an için görünen bu. Mutlaka ama alım yapmak için 1598 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece aşağı yönlü geri çekilme devam edebilir. Ama burayı çok fazla deniyor. Artık bu direnç bu kadar deneniyorsa artık kırılmaya mahkumdur diyebiliriz. Tabii ki burada da denemişti, geri çekildi ama bilemiyoruz arkadaşlar. Yani şu an için burada bir boğa flaması var, bir flama formasyonu var. Flama formasyonu kırılırsa 1785 dolar seviyelerine doğru yükseliş devam eder. Bakalım gece kapanış nereden olacak? 1598 dolar seviyesinin üzerinde mi olacak? Bunu göreceğiz ama dediğimiz gibi alım için mutlaka kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Başka söyleyeceğimiz herhangi bir söz yok. Bugün için biraz sohbet tadında geçti arkadaşlar. Sabırla beklemeye devam. Geri çekilmede mutlaka alım yapacağız arkadaşlar. Hem Bitcoin hem Ethereum tarafında önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.